Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Birkaç gündür video çekmiyordum. Bugün yine bir güzel bilgiyle karşınızda olmaya çalışacağım. Bugün sizlere lüferde banko kaşıklar, maketler, onları göstereceğim arkadaşlar. İnşallah güzel bir bilgi olur sizler için. Lüfer sezonu da yaklaşıyor zaten. Temmuz'da, Temmuz'un sonuna doğru inşallah işte Ağustos'un başı gibi Karasu'da, Sakarya Karasu'da lüfer avlarımız başlayacak. Levrek avlarımız başlayacak arkadaşlar. O yüzden sizlere güzel bir video çekmek istedim. E, lüferde kullanılan maketler hangileri, işte hangileri iş yapıyor. Boşuna e, fuzuli para vermeyelim. Onlardan bahsedeceğim. E, en azından kendim kullandığım maketleri göstereceğim arkadaşlar sizlere. Şöyle birinci şundan başlayalım arkadaşlar. Kendo Seabass yüz yirmi beş. Bu şeker pembe diye geçiyor. Ters liman arkadaşlar. Güzel bir maket arkadaşlar. Ee, genellikle bizim meralarımızda böyle maketler kullanılıyor. yirmi bir gram bu. Çok güzel balık aldım bunlarla. Ee, tavsiye ederim arkadaşlar. İstanbul Boğazı'nda, Marmara'da, Ege'de, işte Karadeniz'de çok işler yapıyor bu maketler. Ee, güzel bir maket, tavsiye ederim arkadaşlar. Bunu geçelim. Bir de bunun e, şöyle, bu da Kendo Seabass yüz yirmi beş. Bu da patlıcan moru arkadaşlar. Bu da e, gündüz gündüz güzel işler çıkarıyor bu da. Yani hava kararmadan işte böyle e, ışık, güneş varken güzel iş yapıyor koyu olduğundan. Böyle çakarlı. Bu da güzel iş yapıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu da Kendo. Benim banko kullandığım maketler bunlar arkadaşlar. Bir de şöyle var. Bu da e, Eco Tackle diye geçiyor. Bu da yüz yirmi beş F. Şeyin, Kendo'nun muadili arkadaşlar bunlar da. Bu da güzel iş yapıyor. Bu da bu şekilde. Bu renklerle güzel balıklar alırsınız arkadaşlar. Lüfer, çinekop, sarı kanat, ne varsa merada, levrek. Her türlü balık alırsınız. Bu arada parmağım da görünüyor. Parmağımda ufak bir e, şişme oldu arkadaşlar. İltihap. Ondan dolayı sardırdım. Bunu da geçelim. Burada da Kendo yüz yirmi beş F'in limonu var arkadaşlar. Bu da limon. Meşhur limon. Bunlara çok balıklar aldım. İğneleri biraz paslanmış. Değiştireceğim bunları. Güzel işler çıkarıyor arkadaşlar bunlar da. Bunları da tavsiye ederim sizlere. Yani banko çalışan maketler bunlar arkadaşlar lüferde.
Şimdi e, büyük boy lüferler için şöyle Usami'nin yüz kırk beşliği var arkadaşlar. Jack Trebir'di herhalde bu. Jack, Jack Trebir miydi? Öyleydi ismi. Atış transfer sistemi var bunda da. Sığ sularda mükemmel çalışıyor bu da arkadaşlar. Lüfer'de. Bunu da kullanabilirsiniz. Güzel iş yapıyor bu da. Limon. Bir de Kendo yüz kırk beş F var. Bu da Kendo Seabass yüz kırk beş F. Bunlar da hem lüferde hem levrekte güzel iş çıkarıyor arkadaşlar. Bunları da bunu da kullanabilirsiniz. Yani e, fuzuli yere böyle lüfer levrek için e, işe yaramayan maketleri kullanmayın. Bu da bir tane yüz kırk beş. Bu da Remixon'un arkadaşlar. Remixon'un yüz kırk beşi. Bunları yedek olarak durduruyorum çantamda. Koparsa kullanayım diye. Hem levrek hem lüfer avında gece, gündüz, akşam suyunda her türlü kullanabilirsiniz bunları. Bunlara atış transfer sistemi var. Yani e, bunları her türlü merada kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yani hem Karadeniz'de hem Akdeniz'de hem Marmara'da gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz bunları. Şimdi gelelim diğer maketlerimize. Bunlar e, yani her türlü kullanabileceğiniz maket bunlar arkadaşlar. Bir de şöyle mor kafamız var arkadaşlar. Willy bu da. Willy mor kafa. Şu yanlarında e, şu an belli olmuyor ama şuralarda glow'lar var. Yanıyor bunlar gece. Bu da aklınızda bulunsun. Lüfer levrek avında güzel iş çıkarıyor bu da. bir metreye kadar dalıyor arkadaşlar bunlar, bilginiz olsun. Sığ sularda levrek lüfer avında böyle maketler kullanıyorum ben. River, River. Bunlar da güzel, başarılı. Balık alıyor arkadaşlar bunları. Şu su üstüyle de lüfer aldım. Fujin Venom arkadaşlar bunlar. Bunlar da muhakkak çantanızda bulunsun. Bir tane. Muhakkak bulunsun arkadaşlar. Bunlar da güzel iş çıkarıyor. Bilginiz olsun.
Maket çantamda bir sürü maket var ama ben size banko maketleri gösteriyorum. Ee, ki gidip olur olmaz maketlere para vermeyin. Şunlar da sığ sularda güzel işler çıkarıyor arkadaşlar. Usami Proton. Bunlar da iş yapıyor. Ama genellikle kullandığım maketler benim e, Kendo. İşte altmış S'lerini, yetmiş S'lerini, yüz yirmi F'lerini kullanıyorum. Bu da limon arkadaşlar. Usami Proton'un. Bunlar da güzel, sığ sularda güzel işler yapıyor bunlar da. Bir de şöyle maketimiz var. Bu da Aqua, Aqua Salty. Şöyle. Bunlar e, gün içinde kullandığım maketler. Akşam suyunda da iş yapar ama genellikle kefal olduğundan e, gündüz iş yapıyor arkadaşlar bunlar da. Bu renkleri gündüz kullanabilirsiniz. Bunu da geçelim. Bir de şu çakarlı var arkadaşlar. Böyle gümüş balığı gibi, bu da güzel iş yapıyor. Yani bunlar lüfer katili. Bu renkleri kullanabilirsiniz arkadaşlar. Meranızın derinliğine göre e, işte dalarlı, yani bu şekilde kullanabilirsiniz. bir metreye kadar kullanabilirsiniz her türlü bunları. Şimdi diğer maketlerimi de göstereyim. Ondan sonra kaşıklara geçeceğim arkadaşlar. Kaşıkları göstereceğim sizlere. Şu maketle çok güzel lüfer çinekop aldım arkadaşlar. Videolarımda görmüşsünüzdür belki. Bu makette o. Bu yüz onluk River. Hani gerçekten bu da güzel iş yapıyor. Bu da on altı gramlı sanırım. Böyle hafif maketleri e, light spinle kullanıyorum. Ağır maketlerimi zaten e, spinle kullanıyorum. Normal. Atarı yüksek. Ben size banko çalışan maketleri göstermeye çalışıyorum arkadaşlar. Çantamda bir sürü var. Şu da çok güzel iş yapıyor. Bunun hem yüz onluğu var hem yüz, yüz yirmi beş, e, bu kaçtı? yüz otuz mu? Bu yüz otuzluk, evet. Görünüyor zaten burada. Bu yüz otuzlu arkadaşlar. Pirey bu. Savager Pirey. Bu da güzel iş yapıyor lüferde, levrekte. Bilginiz olsun.
Willy'nin palyaçosu var. Bununla da güzel balıklar aldım ben. Arkadaşlar meranızda balık varsa bu gösterdiğim renkler banko e, balık alır yani. Hiç e, şey yapmaya gerek yok. Kesinlikle balık alır. Yeter ki balık olsun meranızda. Göstereceğim maketler bunlar da arkadaşlar. Çalışan genelde dediğim gibi Kendo e, yüz yirmi beş F, limon, işte e, ters limon, şeker. Bunlar çalışıyor. Bir de arkadaşlar şu göstereceğim maketlerle de çok güzel çinekop lüfer aldım. Şu maket mesela bu doksanlıktı sanırım. Usami'nin yine analı kızlı diyoruz, bir arkasının altında da böyle e, şey var. doksan F, evet. Bununla da çok güzel çinekop lüfer aldım ben. E, şu su üssüyle de aldım arkadaşlar. Bu su üssüyle de aldım. En son attığım zaten lüfer avındaki kullandığım maket bu. Seahorse'un. Yani bu attığım videonun bir altındaki videoya bakarsanız avımı görürsünüz zaten. Bununla aldım. Bu da güzel iş yapıyor levrekte, lüferde. Bilginiz olsun. Şimdi e, kaşıklara geçeceğim arkadaşlar. Kaşıklarda da bende belki de yirmi çeşit kaşık var. Ama sizlere üç dört çeşidini göstereceğim. İş yapanları ki kafanız karışmasın. Arkadaşlar şu vazgeçilmezim. Savager Jig kaşık diye geçiyor bu işte. Savager Seeker. Seeker diye geçiyor. yirmi sekiz gram bu. Süper balıklar aldım arkadaşlar. Bundan abartısız süper balıklar aldım. Aklınızda bulunsun. Bunun hem silver silver olanı var. Şöyle göstereyim. Şu var arkadaşlar. Bir de bu var. Süper balıklar aldım arkadaşlar bunlarla. Çantanızda muhakkak olsun. Şunla hiç balık alamadım. Daha doğrusu çok denemedim bunu. Yani bunlardan şu limon ve bu silver parlak olandan muhakkak çantanızda bulunsun. Sabah suyu gün içinde işte sabah e, ağrırken bu süper iş yapıyor. İşte gündüz gün ışığında bu süper iş yapıyor. Bunlar aklınızda bulunsun arkadaşlar. on numara balık alıyorum bunlarla. Yani kaşıklarla e, yani kaşıktan önce atıyorum ben bunu. Kaşıktan önce geliyor benim için. Şimdi e, diğer kaşıklarımı göstereceğim sizlere iş yapan. Evet. Arkadaşlar çantamdaki en banko en banko en banko kaşığım.
Evet. Öncelikle bu Hansen Fight on sekiz gram ve yirmi bir gramı. Bunlar banko kaşıklarım arkadaşlar. Kaşık alayım derseniz bir bunu alın. iki bunu alın. Hansen Pilgrim yirmi iki gram. Lüfer'de fena çalışıyor arkadaşlar. Çok hızlı sarım yapmayacaksınız. Ağır sarım yapacaksınız bunları. Ee, hızlı sarım yaptığınızda aksiyonu bozuluyor. Bir de şu Hansen Flash çıkarsa, yine birbirine geçmiş. Bir de çıkarsa Banko bu arkadaşlar. Hansen Fight'ın yirmi bir gramı. Böyle gümüş rengi bu da. Süper çalışıyor arkadaşlar. Şu üç kaşığınız yanınızda olsun. Bir kendo, limon, işte mor kafa yanınızda olsun arkadaşlar. Her türlü lüfer alırsınız arkadaşlar. Yani e, bu videoyu böyle çekmiş oldum sizlere için. Bilginiz olsun diye arkadaşlar. Yani e, yarın bir gün bedavadan para vermeyin. Ben de dünya kadar kaşık var. Dünya kadar maket var arkadaşlar. Sizlere en çok lüferde, sarı kanatta, çinekopta iş yapacak e, kaşık ve maketleri gösterdim. Bir de jigleri de göstereyim arkadaşlar şöyle sizlere. Jigle de en çok balık aldığım jig şu arkadaşlar. Bu genellikle zebra, zebra glow'lar güzel çalışıyor. Şu zebra glow desenleri marka fark etmez arkadaşlar. Bunlardan çantanızda olsun. Muhakkak balık alırsınız. Yani en çalışan renkleri bunlar. Ve şu pink olanı. Yani o da zebra zaten. Ee, bundan olduğunda çantanızda zaten buna gerek kalmaz. Şu. Şu arkadaşlar. Bu da zebra pink. Zebra glow pink olanı. Bunlar çantanızda olduktan sonra Allah'ın izniyle her türlü balığınızı alırsınız. Keyfinizi yaparsınız. Bu videom buraya kadardı arkadaşlar. Çetin Balık Doğa Av kanalıma abone olup takip ederseniz çok sevinirim. Çok güzel videolar gelecek daha. Takipte kalın. Teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.